İ D S B olarak geleneksel hale getirdiğimiz bu iftar programları sayesinde sizlerle aynı sofrada buluşmak, Ramazan'ın bereketini ve huzurunu hep birlikte paylaşmak bizler için çok kıymetlidir. İ D S B olarak bizler de sivil toplum kuruluşlarının çalışmalarına destek olmak, aralarında koordinasyonu sağlamak ve İslam dünyasının meselelerine çözüm üretmek için var gücümüzle çalışmaktayız.
Temenni ediyorum ki Cenab-ı Hak İslam dünyasına birlik ve beraberlik versin.
Üzerinde uzun seneler çalıştık ve elhamdülillah bugün bu dev organizasyon meydana geldi.
Bugüne kadar da işlevini mümkün mertebe yerine getirmeye çalıştı. İnşallah bundan sonra da faaliyetlerini artırarak devam edecektir.
اليوم نقول الحمد لله رب العالمين.
Türksüz bir İslam tarihi, Türkiye'siz bir İslam dünyası olamaz. Nerede mazlum var? Aslında sadece Müslüman değil, hangi dinden olursa olsun mazlumun her zaman yanında yer alan bir Türk milleti, bir Türk devleti var.
Olarak buradayız. Türkiye hepimizin malumu Suriye için çok önemli bir ülke.
İslam alemi son yıllarda türlü sıkıntılarla imtihanda, mazlum coğrafyalarda yükselen feryatlar gönüllerimizi hüzne gark ederken aynı zamanda bizlere de büyük mesuliyetler yüklüyor.
Toplumlar arasındaki hissiyat, bağ, ilişki bizi bugüne getiren, Türkiye'nin küresel güç haline gelmesini sağlayan en önemli etkenlerden bir tanesi.
Hasta adam dedikleri coğrafyadaki Türkiye ayağa kalkarken Avrupa hasta adam niteliğinde.
Geçirdiğimiz günlere dönersek gelecekteki tuzaklara yine düşeriz. Geçmişten ders almamız lazım.